Merhabalar, yangınlar, ölüm haberleri son 48 saat hepimiz için çok zor geçiyor ve son olarak Muş'un Varto ilçesinde Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi yani DEM Parti ilçe yönetiminde yer alan Sait Yetkiner'in evinde ölü bulunduğu açıklandı ve Mezopotamya Haber Ajansı'na göre 3 gündür haber alınamaması üzerine Yetkiner'in cenazesinin evine giden komşuları tarafından bulunduğu belirtildi. Olay yerine çağrılan sağlık ekiplerince de Yetkiner'in cenazesi hastane morguna kaldırıldı ve Yetkiner'in geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdiği ifade edilirken Yetkiner ön otopsi işlemlerinin ardından bugün mezarlıkta defin edildi. Bugünün en dikkat çeken gelişmelerinden bir tanesi de Selahattin Demirtaş'la ilgiliydi. Selahattin Demirtaş'la ilgili dipnot yayınları geçtiğimiz hafta bir eş yazarla dünyada eşi ve benzeri görülmemiş bir şekilde Selahattin Demirtaş'ın yeni bir kitap çıkaracağını ifade etmişti. Ve bugün Selahattin Demirtaş'ın eş yazarının Yiğit Bener olduğu ifade edildi. Yani Selahattin Demirtaş ve Yiğit Bener'in yazdığı roman Dipnot yayınlarından çıkıyor. İki yazarın bir araya gelmeden birlikte yazdıkları bu roman bu yönüyle dünyada bir ilk özelliği taşıyor. Şimdi Arafta Düet ismi verilmiş bu arada romana ve romanın yani kitabın arka kapağında da şu dikkat çeken ifadelere yer verilmiş. Denize bakan kayalıklarda bir bungalov, yoldan fırlayıp yanına düşen bir araba, bir patlama, huzur arayışındaki emekli tümgeneral Ayvaz Dere'nin planları ilk günden alt üst olmuştur. Kazaya karışan gençler de olaya bambaşka bir boyut katar ve işler çetrefilleşir. Bir de 1980'larda takıştığı solcu bir avukat Sinan çıkar karşısına. Böylece geçmişe ve geleceğe ışık tutan zorlu bir düet başlar. Mizahi bir üslup ve sürekli sürükleyici bir kurguyla kaleme alınan Arafta Düet hepimizi barış, vicdan, erdem üzerine yeniden düşünmeye davet ediyor. Biri yıllardır hapiste olan iki eş yazarın hiç karşılaşmadan beraber kaleme aldıkları roman bu açıdan dünyada bir ilk ifadeleri yer alıyor kitabın arka kapağında. Bunu da ifade etmiş olalım. Şimdi tabii Diyarbakır ve Çınar'daki yangına ilişkin de son bilançoyu da ifade edeyim noktalamadan önce. Son olarak Sağlık Bakanı 70'ten fazla kişinin yangından etkilendiğini ve 11 vatandaşımızın da hayatını kaybettiğini açıkladı. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için, an be an haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.